Herkese selamlar sevgiler dostlarım. Hoş geldiniz. Takipçimin hesabını fulledim adlı serimizde devam ediyoruz. Bu kardeşimizin de hemen şöyle sandıklarına bakacak olursak dostlarım. Burada 115 adet malzeme sandığı, 45 adet premium sandığı ve 104 adet de klasik sandığı var. Umarım bu sandıklardan güzel eşyalar çıkartmayı başarabiliriz ve bu kardeşimiz şöyle setlerine bakacak olursak daha öncesinde hiç Royal Pass almamış. İlk Royal Pass'i bizden olacak. Bu kadar sandık biriktirmiş. Ben de emeklerinin karşılığı olarak ona bir 660 UC yükleyeceğim ve Royal Pass'ini açacağım dediğim gibi arkadaşlar. Bu tür açılım videoları, videolarım, içeriklerim hoşunuza gidiyorsa hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri tümü olarak açmayı, videomuza bir like atıp yorum bırakmayı unutmayın dostlarım. Çok fazla uzatmadan hemen UC'sini yükleyelim ve açılımımıza geçelim. Evet, gördüğünüz üzere 660 UC'sini yükledim. Hemen buradan Royal Pass'ini açalım öncelikle bu kardeşimizin. Şöyle Pass yükselt diyorum. 600 UC'yi açıyorum. Haydi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun ilk Royal Pass'i. Şöyle al diyelim. Buradan her zamanki gibi UC'lerini seçelim. Şöyle tamam diyelim. Ödüllerini bir hızlıca alıp geçelim. Şöyle tamam. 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 Bayağı da güzel level yükseltmiş bu kardeşimiz herhalde. Şöyle kaç level'dayız? Hemen bir bakalım. 46 level'dayız. Hemen buradan görevleri de bir alacağım. Şöyle al diyelim. Şuradan hepsini al diyelim. 60 level olduk. Yo, 61 level olduk. Gayet güzel. Hemen alalım buradan ödüllerimizi de. Tamam. Baya baya iyi ilerledi. Tamam, güzel. Burada başka görevleri de var tabii ki. Bu görevleri de yapıp 100 level'a kendisi yükseltecektir. Hemen buradan çıkıyorum ve şöyle envantere bir dönmek istiyorum dostlarım. Buradan gelen kupon parçacıklarıyla iki tane daha klasik sandık alıyorum hemen hızlıca. Şöyle başka birleştirebileceğimiz bir şey var mı diye bakıyorum. Sanırım yok. Malzeme sandıklarından hızlıca başlayalım. Bir saniye, şöyle hemen şöyle malzeme sandıklarına gidelim. Şuradan 5 taneyi önden bir açıyorum hızlıca. Malzeme sandıklarını hep geçli açıyorum arkadaşlar. Hızlıca geçebilmek için. Çünkü orada kalıcısı da ondan sonra böyle sürelisi de sürekli dönüyor ya. Gıcık oluyorum ben ona. Hemen şöyle devam ediyoruz. İkincisini açtık. Üçüncüsünü açtık. Dördüncüsünü açtık ve beşincisini de açtık. Tamam. Şöyle onlardan devam. Arkadaşlar bunları hızlı hızlı geçiyorum bu malzeme sandığı kısmını. Eğer kalıcı bir şey çıkarsa videoda süresini belirtirsiniz. Hemen şöyle devam ediyorum. Haydi bakalım. Devam. Umarım şuradan güzel bir şey atar kalıcı efsanevilerden. Çanta olabilir, kask deseni olabilir, M4 deseni olabilir veyahut da destansı da atabilir yani. Haydi. Orada biraz dikkat edeceğim. Yani gidip de AG'sini harcamak istemiyorum, UC'sini harcamak istemiyorum ki yeterli AG'si de yokmuş. Şu anda basmış olsaydım UC'sini harcamış olacaktım bu kardeşimizin. Hemen şuradan da Bir saniye. Ah, niye çıktık? Dur, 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 dur. Malzeme sandığına geri gidiyorum. 383'te arkadaşlar. Burayı 4'e tamamlasak mı acaba? Bence burayı 4'e tamamlayalım. Şöyle tek tek açıp 2300 AG'si var. Yani 2300 AG'yi nerede harcayabilir ki? Burada harcamak biraz daha mantıklı. En azından 4 tane açarız. 4 tane garanti kalıcı alırız. Şöyle bir tane açtım. Kaça yükseldi? Tamam. Şöyle biraz daha açacağız. Şöyle 3 tane daha açmamız yeterli olacaktır. 1, 2, 3. Tamam. Aynen. Tam 4'e tamamlandı. Şu garantilerimizi de alalım. Hadi şuradan efsanevi bir şey. Bundan yokmuş. Tamam, neyse. Set aldık. Efsanevi setimizi de, karanlık casus setini de aldık. Güzel güzel. Şöyle tamam diyelim. Şunu gönderelim hemen. Bir tane daha açtık. Tamam. Bir tane daha açalım. Yani tamam, neyse. Şuradan kıyafetimizi aldık. Efsanevi olarak setimizi aldık arkadaşlar. Hemen şöyle bir envanterine tekrardan bakıyorum. Buradan da 50 tane kupon parçacığı birikmiş. 5 tane daha klasik sandık alacağız demek oluyor bu. Hemen şöyle klasik sandıklara gideceğim. Nerede o klasik sandıklar? 111 adet olmuş. Bir tane şöyle tekli açalım. Oradan geçidi kaldırmış olalım. Şöyle tamam. Hemen onlardan devam ediyoruz. Haydi ilk onlumuzu yapıştırdık. Haydi bakalım. Ver bize şuradan güzel eşyalar. Hiçbir şekilde geçe tıklamayacağım arkadaşlar. Dur bakalım. Hadi. Ver oradan güzel eşyaları bize. Malzeme sandığından kalıcı olarak efsanevi set aldık. Buradan da inşallah güzel eşyalar alırız. İlk onluda şöyle bir set geldi. Tamam, güzel. Devam ediyoruz. Haydi bakalım. Bu kardeşimizin bizden istediği özellikle buz diyarı, herkesin istediği gibi. Bir de araç desenini istiyor özellikle. Araç deseni çıkarsa güzel olur abi dedi. Bu ondan pek de güzel bir şey çıkmadı ama. Haydi 3. onlumuzu yapıştırdık. Gelir gelir. İnşallah gelir ya. Benim elimde olan bir şey değil. Bazen çok şanslı oluyorum. Bazen de çok ama çok şanssız olabiliyorum. Arkadaşlar videolarımı izleyenler bilir. O şanslı açılımlarda Kar 98 deseni gayet güzel. Var mı yok mu bakacağım. Yokmuş, gayet güzel. Devam. Ne diyordum? İzleyenler bilir. Bazen gerçekten bayağı güzel şansım oluyor. Bazen de berbat oluyor. Tava deseni tamam. Ama efsanevileri bekliyoruz biz. Var mı? Yokmuş. Tamam, olabilir. Güzel. Şuradan bir UAZ araç deseni gelse. Şu neydi o? İsmini unuttum. Siz anladınız. Bakarız az sonra ona. Victorian kadın UAZ deseni çıkarsa muhteşem olur. İnşallah çıkar. Bir de şu M24 deseni çıkarsa baya baya güzel olur. Haydi devam. Bir onlu daha yapıştırdım. Haydi be. Hadi geçe tıklayamadım. <laughs> Geçe tıklayayım diyecektim, tıklayamadım. Bornoz.
Bu onludan da bir cacık vermedi. Tamam, geçe tıkladım hadi. Bak bu sefer geliyorsun. Bu olmaz. Az önce attım bu setten sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Bir bakacağım. Bir bakayım. 2 tane olmuş. Aynen bundan atmıştı ya. Buna benzer bir set var. Bazen onu karıştırıyorum ama. İki döndü. Uaz desenini aldık. Yani Victorian kadın Uaz deseni olmasa da kış yemekleri Uaz desenini aldık. Gayet güzel oldu bunun çıkması. Zaten kardeşimizin bizden istediği bir araç deseniydi. Çok ama çok güzel oldu bunun çıkması. İnşallah devam eder bu şansımız. Haydi bakalım, bir onlu daha yapıştırdım hiç bekletmeden. Hemen şöyle geçe tıkladım gene. Hadi. Haydi. Üst üste üst üste şöyle efsanevileri sıralasa bize ya.
Nerede o günler? Nerede o günler?
Şöyle tek onludan 5 tane falan efsanevi atsa ki olmayacak şeyi istedik biz şu anda. Çok zor ihtimal. Bundan 3 olmadı mı? Allah'ım ya Rabbim. Durup durup aynı şeyi atıyor bak. Gıcık etme beni. Tamam. Tamam. 71 level olduk Royal Pass'te de. Maşallah. Şuradan son onluyu da yapıştırıyorum klasik sandıktan. Haydi bakalım. Hadi ya. Şu son onludan bir yüzümüzü güldür artık klasik sandık. Son onluda genellikle pek bir şey atmıyorsun biliyoruz. Gene atmadı. Ata ata şu ceketi attı. Neyse, oradan güzel bir uaz desenini aldık arkadaşlar. Zaten bu kardeşimizin bizden istediği, tekrar tekrar söylüyorum ama araç deseniydi. Onun çıkması güzel oldu. 72 level olduk, bayağı iyi. Şöyle başarımlardan ne gelmiş diye bakıyorum. Çerçeve gelmiş. Musibet çerçevesi gelmiş. Tamam. Bir de Royal Pass'ten alacaklarımızı alalım şuradan. Kask desenini aldık. Hemen premium sandıktan devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle 30 tane açacağım. 15 tanesini bırakacağım. Bir sonraki premium sandıkta kendisi açsın diye. Haydi şurada garantiden güzel eşyalar, garanti dışında güzel eşyalar at bize. Paraşüt deseni tamam. Bomba deseni olur, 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 idare eder.
Patladı. <laughs> Hangi hayvan attı bu bombayı? Ben attım canım kumandanım.
Ne kadar komik.
Tekli yapıştırmak istiyorum ya ben. Tekli tekli açmak istiyorum. Acaba tekli garantiden daha güzel eşya atar mı diye merak ediyorum. Şöyle bir 10 tane tekli tekli açacağım premium sandıkta.
Şu birincisi. Şu ikincisi. Dönünce bir heyecanlandım ama. Şu üçüncüsü olması lazım. Dördüncüyü bastım. Beşinciyi bastım. Altı.
Yeter gari. Dur bakayım. Royal Pass artmaya devam ediyor da. Bir 4 tane daha açacağız arkadaşlar. Haydi bakalım. Ama yeter. Hakikaten yeter gari. Garanti dışında da ver ya. Ha, bunu demedik ama efsanevi bir şey ver garanti dışında. Epic demedim. Garanti gelince zaten anlayacağız 10 tane açtığımız arkadaşlar. O yüzden aslında saymamıza da gerek yoktu. Neden sayıyorsam.
Buradan garanti verecek dedim. <laughs> Sevmediğim şeyi verdi. Şu üçlü var ya, şu üçlü garantiden çıkınca benim sinirlerim bozuluyor. Neyse. Bir onlu daha yapıştırıyorum buradan. Bari şu garantiden veyahut da garanti dışında güzel bir şey ver ya. M4 desenini ver. Hadi M4 deseni gelsin. Hadi M4 deseni telafi edebilir. M4, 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 Molotov güzel, tamam. Garanti dışında Molotov deseni. Buradan da M4 desenini ver. Çanta deseni olur, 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 olur. Bu da olur, tamam.
A few moments later.
Hemen bu kardeşimizin şöyle envanterine baktığımızda klasik sandıktan şöyle bir set. Ondan sonra böyle bir set. Bir de malzeme sandığından şöyle efsanevi bir konuşamadım orada. Bir de malzeme sandığından efsanevi bu şekilde bir set aldık arkadaşlar. Onun dışında şöyle bir tane daha set aldık malzeme sandığından kalıcı olarak. Tamam. Bunları geçtik. Şöyle kask desenlerine gittiğimizde şu kask deseni de çıksaydı kalıcı olarak malzeme sandığından güzel olurdu ama şu kaskı bir yapıştıralım. İlk Royal Pass'inden gelen kask desenini. Şu tarafa geri döndüm. Royal Pass'ten gelen şöyle cicili bicili kıyafeti bir giyelim ya. Bence bu daha güzel duruyor şimdilik. Bununla devam etsin kardeşimiz. Royal Pass'ten gelen şöyle bir çanta deseni, ayrıca Premium sandıktan gelen en çok sevdiğim çanta desenlerinden birisi şu çanta desenini de almış bulunduk ve gayet de güzel oldu. Bu sete de yakıştı bence. Bu şekilde bir Kar 98 deseni çıkarttık kardeşimize. Daha öncesinde sadece şu çöl kamuflajı deseni varmış Kar 98'inde. Gayet güzel oldu bunun çıkması da. Royal Pass'ten gelen şu mini desenini de yapıştırdım. İlk mini deseni bu arada. Yakın dövüş silahlarından şöyle bir tava deseni çıktı ama şu daha güzel duruyor. Bu dursun. Ve araç desenlerine geldiğimizde abi bana araç deseni çıkart diyen kardeşimize UAZ kış yemekleri desenini çıkarttık. Gayet de güzel oldu. İlk Royal Pass'i ile gelen ilk uçak desenini de yapıştırdım. Buradan şöyle bir bomba desenini yapıştırıyorum. Ayrıca bir de Molotov desenimiz vardı. Onu da yapıştırdım. Bir açılımın sonuna daha geldik dostlarım. Aman aman şanslı bir açılım değildi belki ama gene de olmayan eşyaları çıkarttık. Bayağı da eşya çıkarttık sayılır. Özellikle UAZ deseninin çıkması beni çok sevindirdi. Bu kardeşimizi de sevindireceğini düşünüyorum. Umarım sizler de buraya kadar beğenerek izlemişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri tümü olarak açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.